Sen gittin, insanları benim adımı verdin, bana bunu bunu yaptı dedin. Bu kadar hakaret içerikli yorumlar gelmiyordu. Sen o hikayeyi attıktan sonra oldu ve sana karşı güvenim sarsıldı. Ben seni seviyordum Ayşegül.
Demek ki bunları da düşüneceksin.
Onu atmayı her türlü planlıyordun Ayşegül.
Herhalde atacaktım çünkü o günkü benim duygularım bunlardı.
Ya o üzerindeki elbiseyi ne olur kaldır at ya. Çocuk elbisesi o, müsamere elbisesi ya.
Ayşenur'a sen mesaj mı attın yarışmaya katılır mısın diye? Onu yarışmaya çağırmışsın.
Neyden rahatsız oldun mesela?
Bizimle burada yarışıyorsun ya, neden ısrarla özellikle birisine bu mesajı atabiliyorsun? Ya kendine yandaş arıyorsun diye düşünürüm ya da bunun altında gerçekten başka bir şey ararım.
Ayşenur'un sana mesela yakın davrandığını asla görmedim.
Arkada da bir hayatımız var ama artık bazı şeyleri hiç konuşmayacak durumumuza geldik.
İşte Benim Stilim yeni bölümüyle yarın TV8'de.